Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni karakter Nani çıktı, Nani. Hem de beleş kutu çıktı. Beleş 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 beleş. Bakayım ne yazmış. Tamam, Mert'i çağır. Mert gelecek mi Brawl Stars'a? Mert. Bakalım Nani Ems takımı nasıl bir şeymiş. Button. Kesinlikle. Arkadaşlar Nani'nin ultisini çok kolay kullananlar yorum yazsın. Ben çok en zor kullandığım ultilerden biri olabilir bu. Yani Frank ikinci olabilir. Çünkü Frank eski Nani çıkmadan önce birinciydi. Yaz yaz. Ya gidelim. Başladı oynamaya. Açtım baktım. Hamsi yoktu tavada. Başladı. Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Açtık bu tavaya baktım. Hamsi yoktu tavada. Başladım ağlamaya. Bi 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 di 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 di. Gel lan. Korktum. Bir tane daha vuracağım. Size ultisi, ultini, bu nani ultisini ne kadar zor kullandığını öğretebilirim. Ama eğer ultim de varsa. Duydum ki ben öldüm ya. Ulti kullanırken ölmek. Bunu yaşayanlar var mı? Bence ben vallahi yaşarım. Elif bence kaç. Yani kaç. Kaç. Daha vursaydı ölürdü. Başladı oynamaya. Ya hamsi yoktu tavada. Her türlü yani. Hamsiyi koydum tavaya, başladı oynamaya. Açtım baktım tavaya, hamsi yoktu tavada. Yeni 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 yeni. Ana Miray da varmış. Miro. Arkadaşlar artık Miray'ın ismi de bu. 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 Evet ben. Button. Başladı. Hı, evet. Arkadaşlar ben göre Nani savaş topuna dair çünkü ultisinin üçüsü bir geldim. Arkadaşlar bak, noobluklardan birincisi benim için üçünüz bir gitmeniz. Ben birlikte asla gitmem. Bak bundan bir akıllıymış. Başladı oynamaya. Açtı tavaya baktım. Hamsi yoktu tavaya. Başladı. Başladım ağlamaya. Başladı.
Hamsiyi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Bir baktım hamsi yoktu tavada. Allah Allah Allah. İnternet ya bu da. Nani çıktı diye internet mi gidiyor anlamıyorum ki ben. Oha buradan böyle bom diye. Hamsiyi koydum tavaya. Bak bunlar akıllı takım. Hamsiyi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Allah. Allah. Az kalsın gidiyordu. Hamsi koydu tavaya. Başladı oynamaya. Adamsın ama. Böyle diyor. Bu kadar basit olmasına lazım değil ama ya. Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya. Açtım ta baktım ta hamsi yoktu tavada.
Sus lan artık.
Mert'i dinlemeyin siz ya. Vallahi. Oo, Mert bir aya kar çıkmış. Sana çıkmadı. <laughs> Bir aya kar çıkmış. <laughs>
Ne olmuş ki?
Sende yok.
Var lan, karım var, Max'im var, bibim var.
Yeni, ha yeni hesabımda.
Var.
No, yok.
Var, çıkarttım.
O da, hmm.
Ne oldu lan?
Neyse şunu.
Buradan sustum.
O adamlarda da hani var. <laughs> Profiline bakarım ki.
Evet arkadaşlar, ben de Minecraft oynuyorum. Kaydırak yapıyorum.
Onu da birazdan video çıkacak.
Evet, çekeceğim birazdan Barış'ın gibisin.
Başladı oynamaya.
İlk önce Barış'ın sırası, ondan sonra.
Bu arada aşağı gittiğimizde ben yükleyeceğim ha.
Tamam, o zaman uyurken de.
Evet. Bak ben hani mermin yok ya.
Arkadaşlar böyle YouTuber'lık olur mu ya?
Sesi çok güzel değil mi?
Bir uyurken bir parka giderken çok mutlu.
Evet, senin nasıl muhteşem.
Elif'le bir, birlikte gidelim bir gün. Olur mu?
Tabii gelirsin. Tamam tamam. Ama ben söylerim. Hamsiye bak koydum tavaya. Başladı hemen. Açtı tavaya. İnternet yoktu tavada.
Bence oynama onu ya.
Ha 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 ha. Neden bu kadar güleyim? Başladı oynamaya. Oh yeah baby. Baby like. <laughs> Artık yüzü kral değil. Nani. Bu videoyu izleyenler, Nani görmeyenler. Benden görebilir. Ne oluyor lan? Mustafa herhalde.
Adam kesiyorlar.
Mustafa. Başladı. Hamsi yoktu tavaya. Hamsiyi koydum tavaya. Yazar Elif çok çok güzel ult attı. Başladı. Hayır. Tamam da değil. <laughs> Ne oluyor ya? O ne öyle? Beni koruyun lan Muhammed Yusuf, Elif. O Muhammed Yusuf iyi. Ha! Ha, getiremedim.
Arkadaşlar mağazada için buna like.
Oo! Lan! Hile oldu. Ben de şu komik anlardaki top geri böyle yapıyor ya. O oldu bende hile.
Dırıdı. Dırı dırı
Oğlum demek ki oluyormuş o. <laughs> Hayır.
dırı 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 dırı.
Evet. Ya oğlum özel müziğim değil. Hemen fight.
Arkadaşlar bunu şarkılı yapalım mı Barış?
Yok.
Tamam yapacağım.
Ben.
Şarkı açıyorum.
He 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 kendi öldürdüm.
Evet arkadaşlar şarkı açıyorum.
Ya oğlum. Piper ya.
Şey açayım mı? Bizim oğlan rahatsına bak gel.
Cuppa cuppa. Ya P U B G aç. Ne P U B G'si ya?
P U B G mı?
Cuppa cuppa. Cuppa cuppa cup.
Cubba yok.
Pu.
Buldum bak.
Ya bizim oğlan rahat sabah kaçmıyor.
Buldum.
Başla.
Ne? Bunu biliyor musun?
Bizi koyduk tavaya. Ne? Şarkı. Her şarkıya. Ha aynen. Nimet.
Evet. Çok konuşma o zaman.
Konuşma. Gol yedik.
Tamam şimdi.
Uy yeah, üç kişi olduk. Şükür nasıl şaşırıyor arkadaşlar. Nani çıkardığım için. <laughs> Şükür de geldi. Ay mister B ezik misin ya? Hayır. Bu şarkının devamı. Abo! Duvardan sekti.
Çakmaya başladı kabusum sil baştan. Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de
No. Lan! Ulti nasıl değmedi? Böyle hile yok ya. Neyse Eza eksi yemiyor. <laughs> Tamam.
Tamam su da biraz.
Şükür. Kendine gel.
Bu Şükür Naz ve Barış'ın için.
Ne benim açayım mı?
Gece geri ata bak sonra aç.
Tamam.
Tamam.
Tamam bu bakışın. Tamam. Buldum.
Aynen. Bizim o tabak değil değil mi? Ha tamam. Gece geri geri ata bak. Normal. Oley.
Geldim.
Ne kaç? Bizim oğlanım. Aa doğru ya.
Bir de dön kaderimin bahtına yar.
Ha öldü.
Senin anlayacak da dön memleketin haline bak.
İnternet.
Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de
Elif koş.
Bulması arayı koydu.
Ama
ortasına. Dön dedi döndü oltasına. Fakir paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına.
çok kolaydı.
Hadi gönlüm umurunda, kimin umurunda.
Söyle kim kimin umrunda.
İnan hepsi yok oyununda. Bir
Maçtan sonra videomuza yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar.
dur başucumda
Çünkü on dakika olmuş.
Ondan sonra benimki.
kalmış uçurumda.
Şimdi on dakika olmuş. Direkt değil ha.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak
Direkt.
Like atma.
açsa.
Evet.
Biraz zor
İstersen sen de gel.
Yok.
ter kalmış uçurumda.
Bir tane tamam mı?
Yok.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
İstemiyorum sen. Üstünden seviştim. Bir takımını yok ettik.
Küskünler,
Gece gitsinler.
Kalem kağıdı yanımda.
güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa, gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına bak yar.
Her türlü olur.
Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını.
Bir bakmaz arkasına, bir de gel tart kalbimin bombasını.
Adaleti koydu ortasına,
Ya bu ne, herkes de sıkıştırıyor.
oltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına.
İnternette gidiyor ya.
Arkadaşlar reklam çekiyorum.
Bu ne? Ya.
Şimdi başlattım.
Ben nasıl bir naniysem artık. Nani. Türkçe. Arkadaşlar böyle benim ikinci karakterim nani. Siz ikinci karakteriniz.
Benimki Sprout.
Sprout mu? Nani bence daha güçlü.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Kanser
Azrail göz kırpsa, kucak açsa.
Ya sadece biz mi varız kardeşim?
Sa.
Biraz dur Kan tere kalmışım uçurumda.
Ana Anita. Öf oradan vurmak.
Göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Geçer.
Sabah gecenin üstünde. Öldür şunu.
Maç bitti artık.
Yes. Ah be.
Evet arkadaşlar, günah benim başlıyor.
Altılık olsa öldürürdüm. Beş rütbe de yaptık arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone like atmayı unutmayın. Hazır gelen varsa abone olmayı unutmasınlar. Yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik bye bye. Bye bye.
Sıra ben.